Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı cumalar, e, hayırlı, güzel gelecek, mutlu hayat sizin olsun. En güzel cumalar, binlerce cumalar Rabbim size nasip etsin. Sağlıkla, mutlulukla, bereketle. Ee, arkadaşlar Falcı Anne YouTube'da yirmi dakika sizi davet ediyorum YouTube'a. Destek verin, yardım etseniz dualarımın içine alıyorum. Ve buradan e, bir fincan içtik. Dedik sizin için yorumlayacağız biliyorsun. Şubat'ın yirmi sekizi Cuma günü iki bin yirmi beş. Hayırlı Ramazanımız da olsun. Rabbim hayırlı uğurlu kılsın zaten. Biliyorsun ayımızı da bitirdik maşallah, Ramazan'a gireceğiz. Onun için şimdi fincanınıza bakalım ve nedir haliniz, çıksın falınız. Fincanı size göstereceğiz ve gösteriyoruz da arkadaşlar. Buradan müjdeniz kapı ağzından geliyor. Gözyaşınız var. İki kapınız açık. Mahkeme kapısı var. Biri bir mahkeme kapısının önünden duruyor. Bekliyor, haber bekliyor. Güzel bir haber gelecek ondan. Ee, bir, iki, üç, dört, beş hayırlı kapılar görünüyor. Arkadaşlar geneldir, topludur biliyorsun. Herkes için bir kelime var içinde. Yani özel değil, haberiniz olsun. Bunun için özel isteyen kişiler telefonum orada, iki telefonum da bana ulaşabilirsiniz. Telefonda, WhatsApp'la vesaire vesaire ulaşabilirsiniz. Siz görüyorsunuz biri elini tutacak, seni ikna edecek ve özür dileyecek. Yüz yüze göz göze görüşüyorsunuz. Bir talih kuşu başına konmuş. Buradan biri sana bir buket çiçektir, hediyedir geliyor. Çikolatla birlikte. Güzel söylemiyorum. Kusura bakmayın. Buradan hayırlı yine bir kapıda iki misafiriniz var. İki kişi birbirine sıkı sıkı sarılmış. Kardeşiniz olur, eşiniz olur, dostunuz olur, eşiniz olur. Belki çoktandır görmemişsiniz. O da olabilir. Buradan kaplumbağa kapınızdan görüyorsunuz. Bak buradan. Bu kaplumbağa berekettir. Biraz yavaşlatmış ama berekete geçeceksin. Biri sanki semer takmışsın, çekiyor. Kalk kalk, otur otur, git git, yap yap, böyle bir şeydesin.
Bir bayandır, bir kızdır, çok serttir. Daha evlenmemiş çünkü bayan evli, bu bekar. Çok sert. Sanki bir erkek zaten biri hayatında var ama bunlar nişanlanmış. Ama gözü sanki başka yerden bu erkeğin. Ama bu erkek gittikçe size aşık olur, size tutulur. Ve e, bunu kafana koy. Şimdi biraz böyle için soğumuş. Sanki başkasına bakacak, başkası hayatına girecek, başkası var gibi davranmayın. Oradan kendini çıkmaza koymayın. Çıkmazdasın. E, buradan da resmen bir kişiyle tokalaşıyorsun. Bir iş anlaşması. Yani e, böyle bir şey satıp ya da bir şey alıyorsunuz gibi görünüyor. Buradan resmen iki yerden de aynı şey çıkmış. Diyeyim size. E, Ç harfi var. E, C harfi var. A harfi var. E, dil iki tane L harfi var. Bunlar bir kişinin ya isminden ya su isminden olabilir. Bu kişi karmaşık bir durumdadır ve hiç şeyinden ödül vermiyor. Ama gerçekten sıkışık bir durumdadır. Bu kişi bir bayandır, erkek değil, size söyleyeyim. Çok karmaşık bir durumda. Bu kişi bu karmaşıktan diyor hiç bitmez, hiç olmaz. Hep önüme durumlar geliyor, hem önüme bir şeyler çıkıyor. Bunlardan kurtulacak Allah izin verirsen dörtlü vade ile çıkıyor. Hayırlı kapı önünden çıkacak. Biraz maddi durum sıkıntısı, biraz eşiyle ya da sevdiğiyle belki sorun yaşıyor. Bunlardan çıkacak. Biraz içinden göz nazar olmuş. iki üç tane dedikodu da var. Tavukunuz var, tavuk yumurtluyor ve sanki buradan da bu tavuğun arkasından da bir horoz var. Yani horoz senin üstüne gelebilir, dikleşebilir. Güzel horoz şans da olabilir. Kaç tane manaya geliyor. Buradan gördüğünüz kadar. Bir de güzel bir yolculuk var önünüzde. Bir de bir uzun telefon görüşmesi saatlerce yaparsın. Kapatsan yorulacaksın, gene devam edersiniz. Bir kalabalık var, bu düğün olur, dernek olur birbirinize. Sanki bir düğünlü bir durum görünüyor. Bir de burada küçük bir yılan var. Sanki başını basıp geçersin. İyi ruhlu bir sadık bir arkadaşınız var. Bu arkadaşınız size yardımı, desteği veriyor. Sanki sırtından besliyorsunuz ve onun kıymetini bilin. İleride sanki o da zor duruma düşersen acaba bakarsın bakmazsınız bilemiyorum. Çünkü çok zor durum görünüyor. Umarım daha e, siz de aynı öyle dürüst olursunuz. Gördüğüm kadar bir bunlar görüyorum.
Bir ilişki yaşıyorsunuz ve aklımdaki kişi bir hata değil. Sizin de hatanız var ama sanki bütün hatayı sizin üstünüze atıyor. Mesafeyi de koymamışsın. Onun söylediğin yalanları, dolanları, bu yalanlar niye size söylemiş bilmiyorsun. Zaman zaman da hayallerinizi küçük laflar, kırıcı şeyler sizi söylemiş. Ama gerçeği bir şey konuşmuyor. Biraz ayrı olduğu zaman acı veriyor. O kişi ayrı olmuş değil, yani değerini verdiğin emeğin karşılığını vermemiş. Hep kendini haklı görüyor, hep sizi haksız görüyor, hep nedense bunları sürekli yapıyor. Ve bu şuna da söylüyor. Fikriniz ayrı ve saygı gösteriyorsun. İki telefon uzaktan da geliyor. Bir bebek haberi var. Bir de bir seni seven bir haklı olduğunu bilecek sonunda sizin de hatanız var. Ve bazı dengesizlik olmuş sizde. Bazı sıkıntı olmuş olabilir. Ve bunlar neyse ve bir mesafe zaten biliyorsunuz siz koymamışsın gibi. Bir de sanki bir şey diyorsun ki ve zaten buradan buradan beklendiğin bir haberiniz gerçekleşecek. Kafanı toparla, kendini sirkele ve güzel bu sıkıntılar çünkü gene olmuş. Ve bir de bu sıkıntıları atmanız gerekiyor. Bir insandan sırtını döndürmüşsün. Bu sırtını dönen uzaktan bir kişidir. Bir de biri öfkeli var. Bu öfkeli kimse. E, sanki seni çok yormuş. Baya yoruyor, baya seni üzüyor. Temiz pencere, kapı zaten açık gibi beklenen haberler size geliyor. Bir işiniz biraz ters dönmüş, gerçekleşecek gibi bir yola gideceksiniz. O yol size iyi gelecek. Sanki çok da iyi olacak gibi bu yolda mutluluk olur. Dört kişilik bir yere gidiyorsun, bir yola gideceksiniz. Bir sıkıntı, bereketli bir döneme geçeceksin. Ve iki tane telefon görüşmeniz de var. Konuşursunuz birlikte. Ee, E, buradan bir kıyafet alıyorsunuz kendine, poşet poşet senin elinden bir bayandır. E, sevinçtir. Dört kişi bir yere gideceksin ama araba ile gidiyorsunuz. Sanki aynı dördünüz. İki bayan, iki erkek birlikte bir yere gider. Aile olabilir bunlar. Bir para sanki bir yerden bekliyorsun ama ertelenmiş, gelecek. Bu para elinize düşecek canım. E, nereden bekliyorsan bu para geliyor size. Allah'ın izniyle. Bir ilişki sanki çok kırılmış noktalar var. Sanki biraz gururunuz incilmiş, biraz üzülmüşsün. Ve sevdiğin kişi kesinlikle arada kalmış. Ne yapacak bilmiyor. Çabasız bir durumda sizi kaybetmek istemiyor. Ve şu an sanki bir şey söyleyemiyor gibi ve ne kadar söylüyorsun kulağını kapatmış, sanki karşılık vermiyor ya da size bir şey söyleyemiyor gibi. Ne kadar gitmiş olsan da gözü arkada görünüyor. Bu çaresiz olduğun aklındaki kişi sizi e, ne kadar güçlü olursan olsan siz daha güçlüsünüz ve gururunuzu, egonuzu bir kenara koyun. Yani kenara koyarsan her şey olur. Biliyorsun. Bir de sanki yalnız yaşıyorsun gibi, yani kendi kendine üzüntü, iyi kötü sırt çekiyorsun gibi. Kimseden sanki bir beklin gibi görünüyor. Ve sevdiğin kişi yarım kalmış bir size bir şey söyleyecek. Bu erkek biraz üzgün, biraz pişman, tekrardan barışmak istiyor, tekrar konuşmak istiyor ve biraz sanki sevdiğin kişi de biri sırtından vurmuş, o da yaralar almış, o da üzüntülü, o da sıkıntılı. E, ama toparlanacak, size gelmek istiyor bu kişi. Ve seni özlüyor ve bu kişi çok engelleri, bir tüm engelleri aşıp size gelecek. İkiniz de duygusal çatışmalar yaşıyorsun. Sanki böyle bir de adımlar yarıda kalmış, aşkınız yarıda kalmış ve birbirinizi sanki biraz kıskançlık aranızda bu ilişkiyi böyle biraz e, olumsuz getirmiş. Çünkü biraz olumsuzluklar var. Yani ne diyeyim size, sesim bu kadar çıkmıyorsa fazla kusura bakmayın, çünkü oradan komşularımız için gecedir konuşamıyoruz. Sesimiz gidiyor. Özür diliyorum. Ondan kız, sessiz konuşuyorum.
Bu ilişki zorlu zaten e, toparlıyorsun artık. Zaten iki taraftan da sanki böyle ikinizde bir sorun aranızda görünüyor. Ve buradan beklenmeden ve bir sürpriz bu erkekten size gelecek ve hareket edeceksin. Bu inişler çıkışlar bitmeyecek. Belki küçük küçük ama çok güzel bir başarı elde edeceksin. Bu ilişki çok güzel tamamlayacak gibi bu sorunları geriden bırakıyorsunuz. Yani Allah'ın izniyle daha iyi olacaksınız. Gördüğüm kadar. Gerçek adaletsiz davranmış ruhande sanki engelliyor. Size yaşattığı bu huzursuzluktan aynısından bu kadının başına gelecek. Çünkü seni üzmüş, seni kırmış. İlişkinizin içinde defalarca sanki size gibi biraz yalan biraz doğru söylemiş gibi bir de bir saniye sanki yalansız konuşmamış bir bayandır, özür diliyorum. Bu yüzde ilahi adalet var. Yalnız değilsiniz. Etrafınızdaki kimse de duymasın sesiniz, duyan zaten Allah'ımız var. Ve bekliyorsun sevdiğin kişiyi, belki çok seviyorsun. Belki ki nefret gibi görünüyor. Ne sebep olursan olsun bir yarı yamanlık bir duygularla ayağınızda bir layık değil size. Bu kişiyi size söyleyeyim. Ve sessiz sanki içinden duyguların çok kırılmışsın. Ama hayatınızda bir başlangıç yaparsın. Hayatınızda biri adım atmışsa size ya da mevcut ilişkiniz varsa canım sağlamdır. Daha fazla ilerleyeceksin. Daha fazla mutlu olacaksınız görünüyor. Ve şu an dönüp dönmemek gibi önemli değil. Siz önemlisini güven, sadakat sanki kendinden sen dürüstsün ya, başkası benim gibi olur. Benim gibi düşünsün, benim gibi düşün. Yani bir dürüst olsun. Yani bunun gibi e, gerçekten dürüstse e, başkasını da istiyorsun dürüst olsan ama dürüstlüğün dört dörtlüktür. Başkası sizin gibi dürüst değil. Sen bunun için üzülüyorsun. Neden benim gibi değil başkası? Herkes bir olmaz, bunu da bilin. Bunun için şey yapmayın, kafana takmayın.
Bu kişi diyorsun gibi ve ayakların üstünden durmuş. Ayakların üstünden durmuş ve biraz yorgun, biraz kendini hasta hissediyor. Bu da bir göz nazar olmuş olabilir. Bir göze nazar. Canım, biliyorsun sevdiğin kişiyle sizin aranızda hala bir bağ kopmamış. Hala o bağ duruyor. Bu bağ durduğu için yani ne kadar ayrılmışsa da gene birbirinizi düşünüyorsun. Keşke her şey düzelseydi ve her şey eskisi gibi olsaydı ve huzursuzsun, mutsuzsun ve o kişi dönmek istiyor olabilir. Ama ne kadar sağlam gibi görünüyor canım. Ve buradan da e, bakalım e, gerçek sizin tabağınıza bakalım. Arkadaşlar. Geneldir biliyorsun. Herkese göre bir kelime olur. Herkese göre bir konuşma olur. Canım, sevdiğin kişi sanki seni başkası var gibi. Sanki başkası senin hayatından var. Sevdiğin kişi biraz kıskançlık, biraz senden uzak duruyor. Senden şüpheleniyor. Biraz kıskançlık var aranızda. Onun da kafası karışık. Senin de hoşlantı derecesindendir bu erkekte. Yoğun değil de ama sanki ne sanki biri hayatından olduğun gibi o da öyle. İki sev, sevinç haber gelecek gibi sıkıntı geliyor. Ee, ve buradan bir bebek haberi var. Yani hamile. kırk e, ayağa gidecek. kırk ayaklı bir şey var. Yani bir böcek var. Ayağına sanki böyle basıp geçersin. Umarım iki tane gibi. Ve kimse artık bir şey bekliyorsan biraz sıkıntını boşaltabilirsiniz. Çünkü boşaltamıyorsun bir türlü. İlişkinizde zaman zaman yolunuz ayrılmış. Hala da devam ediyorsun. İleride bu yol ayrımı gene yaşayacaksınız gibi bağlı kalmışsın ama dengesizlik yaşıyorsun. Şu an gerçekte kaldıramıyorsun bunu. Buna kime, neye, ne zaman güveneceksin bilemiyorsun, kestiremiyorsun gibi.
Ve biraz da bekliyorsun, bir haber bekliyorsun. Bu düşüncelerin de nasıl hayata geçireceksin bilmiyorsun. Ve geçmişten ilgili biraz daha ona ağır gelebilir. Bu durum sizi de bekleyişinden yoruldun. Siz de içinize kenara çekiyorsun ve düşüncelere giriyorsun ve ilişkinizden biraz dönemler geride bırakacaksın ve yeni hayat birlikte başlangıç gözden geçireceksin. Gözden geçirsen ikiniz için çok iyi. Çünkü gerçekten size faydalı gelebilir. Biliyorsun. Ve bu size iyi gelecek gibi. Çünkü böyle olursan ikiniz de mutlu olursunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz buradan e, sanki bir tilki yolunu kesiyor. Bir de bir kişinin elinden sanki baston var. Bu baston e, muhtaçtır, ihtiyaçtır gibi biliyorsun. Bir sıkıntı var. Diyorsun ki bu e, ilişki bitti, bitmedi. Bugüne kadar hiç görmeden bir ilgi, alaka, yani kimse, gerçekten hiç kimse ne sizin kadar kıymetini tutar, ne değerini verir, ne değer verir ve sen çok değer vermişsin, çok da hakkın var onun üstünden. Ama nankörlük yapıyorsan onun hatası. Yüz yüze görüşeceksiniz, görüyorsunuz, konuşacaksın. Bir küçük adak veriyorsunuz. E, ve buradan da bir kas oturmuş. O da mali durum elinize geçecek bir iş haberi olabilir. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Umarım e, yani izlersiniz. Benim telefonum orada, bana ulaşabilirsiniz. Hayırlı Ramazanlar ve Rabbim binlerce Ramazan bize nasip etsin. Bugün oruç değiliz de biliyorsun yirmi sekizdir. Galiba bu ay yirmi sekiz çekiyor, bilmiyorum, bakmamışım. Ama yirmi sekiz çekiyor benim bildiğim kadar. Çünkü cumartesi biz niyetliyiz. E, Cuma gecesi e, galiba yüzde yüz sonra kalkacağız. Allah nasip etsin. Hepimize böyle sağlıklı, mutlu, bereketli, bolluk, güzel bir hayat Rabbim hepimize sunsun. Hepimize de nasip etsin. Arkadaşlar hepinizi de çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Zaten Cuma gecesi Allah'ın izniyle biliyorsun. Bu gece sonra kalkacağız yani.